Videoya hoş geldin. Yuh, eskiden yaptığım intro. Bu videoda eskiden yaptığım tarzda videolara döneceğim. O yüzden böyle bir intro yaptım. Hani gönderme eskiye. Düşük elo oyuncularının çok büyük bir çoğunluğunun yaptığı hataları ve nasıl düzeltebileceğinizi de eğer öyle bir durum varsa bunları söyleyeceğim. Bu videoyu neden yapıyorum? Çünkü son iki haftadır falan düşük elo arkadaşlarımla oynadım sadece. Beşli girdik. Bazen kendi hesabımda girdim. Bazen çok düşükse o civarda bir eloda girdim ben de. Arkadaşlarıma oyunu öğretmeye çalıştım bazılarına. Ama hepsinde gördüğüm hatalar bunlar. Hepsinde. İstisnasız. O yüzden belki başka bir düşük elo oyuncusuna yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Neyse, çok uzattım. Videoya geçiyorum. Wow. Wow. İlk gördüğüm hata en basiti. O yüzden ilk bununla başlamak istiyorum ve çok gördüm. Elinde yetenek varken peeklemek. Bunun sebebini kesinlikle anlıyorum. Bunu özellikle Sova ve Raze gibi karakterlerde falan yapıyorlar. Veya ne bileyim Yoru'nun flash'ını atarken falan. Yani yeteneği oraya göndermek için bakman gerekiyor. Yani yeni başlayan biri için normal aslında. Ama bunun ne kadar riskli ve ne kadar ölümüne yol açacak bir şey olduğunu çoğu kişi yeni olduğu için anlamıyor. Oyunda yarım saniye bile çok önemli. Bu yüzden kafanı çok kısa süre bile çıkarsan biraz yüksek eloda çok rahat ölürsün. O yüzden en başta bu alışkanlığı kesmek bence çok önemli. Eğer yapıyorsan kesinlikle hiçbir zaman ne yaptığını bilmiyorsan diyeyim bunu. Bir planın varsa çünkü belki peekleyebilirsin. O şekilde peeklemenin kesin ve önemli bir sebebi yoksa asla yapmamalısın. Sova'yla ok atacaksan sektirip atman gerekiyor peeklemeden. Raze'le bomba atacaksan zıplayarak çok hafif göstererek atman gerekiyor. Yani minimalize etmen gerek elinde yetenek varken rakibin karşısına çıktığın anları. Bunu yapman çok önemli. Böyle bir alışkanlığın varsa çok round veriyorsundur bundan dolayı. Çünkü bayağı sıkıntı bir durum. Kesinlikle çözmen gerekiyor. Buna bence odaklan. İkinci, bunun sebebini tamamen anlıyorum ve kendimden de biliyorum. Yeni oyunlara başladığımda bende de oluyor. Çok yavaş oynamak. Yani yapılabilecek en kötü şeylerden birisi çoğu zaman. Bir şey yapman gerekiyorsa mesela side'a girip spike'ı çözmen gerekiyor. Yapman lazım onu. Bunu ertelemenin bir manası yok. Sadece zamanını azaltıyorsun. Bu da sana stres yapıyor. Hem de kazanma şansını azaltıyor. Veya spike'ı takacaksın. Round'un sonuna kadar bekliyorsun adam peekler diye. Adam peeklemez. Çünkü peeklemesi için bir sebep yok. Bunu kafandan çıkar. Adam seni peeklemeyecek öyle bir durumda. O yüzden side'a hemen girip spike'ı takman gerekiyor. Veya hemen girip çözmeye çalışman gerekiyor. Zaman harcamanın sana çok büyük ihtimalle zararı olur sadece. Zamanın azalsın diye mi bekliyorsun be adam? Gideceksin işte zaten.
Çıkman lazım hadi.
Ay, silah değiştiriyor falan.
Son on saniye.
Tüp içinde değildir artık, gitmiştir.
Direkt kur.
Değerli izleyicilerim, zaman azaltmak için beklemeyin.
Ölmeyin.
Gideceksin işte, o site'e gireceksin.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Mecbursun bunu yapmaya. Kısaca bekleme. Korkunun ecele faydası yok. Her türlü yapacağın işi ertelemenin bir manası yok. Direkt yapman gerekiyor. Bu bayağı büyük sıkıntı. Çözümü de oyunu oynamaya alışmak büyük ihtimal. Zaman geçtikçe anlayacaksın bunu. Çok bir çözümü yok o yüzden. Ama aklında bulundur. Zaman harcamanın bir manası yok. Bir sonraki söyleyeceğim Bunu yüksek elo'da yapıyorlar. Çok oyuna dikkat etmeyen insanlar yapıyor genelde ama birisi A geliyorlar dediğinde ve sen B'yi tutuyorsan B'yi hemen salıp A'ya dönmemen gerek. B'de adam bırakıp da da A'ya dönmek her zaman mantıklı değil. Yapman gereken şey çoğu zaman bir kişiyi mutlaka lurk'e göndermek veya yeteneklerinle oralarda adam var mı diye kontrol etmek. Bu çok önemli. Çünkü sen tüm takımını alıp A'ya dönersen bu A'ya giden fake olabilir. B'de birisi pusup bekliyor olabilir ve arkanızdan gelebilir. Mutlaka birini lurk'e göndermen ve adamların base'inden etrafı kontrol ederek adamları arkalayıp adamları sandviç gibi araya sıkıştırman gerek kendi takımının ki kaçacak bir yerleri kalmasın. Yerleri hep belli olsun. Mesela bu klipte adamlar side'ı çok hızlı bırakıyorlar ve ben içeri normal teleport atıp arkalarından klasikle iki kişiyi vuruyorum. Adamlar buyladığı roundu benim eco yaptığım roundda kaybediyorlar çünkü side'ı bırakmış oluyorlar. Burada side'da birini bıraksalardı büyük ihtimal beni direkt vuracaktı ve biz bu roundu alamayacaktık.
Malzemesinden malzemesine.
Yardım lazım bana short'ta.
Geldim. A'yı A'yı oynadım.
Abi dikkat et.
Aha lan.
Bir sonraki söyleyeceğim ve tüm arkadaşlarıma en çok söylediğim, en çok tavsiye olarak verdiğim şeylerden birisi, hatta direkt en çok tavsiye verdiğim şey bu. Yaptığın her şeyin bir amacı, bir sebebi ve bir planı olması gerekiyor kafanda. Yani en ufak bir şeyin bile sağa doğru pikledim çünkü şöyle bir sebebi var. Sola doğru pikledim şöyle bir sebebi var. Arkada kaldım şöyle bir sebebi var. Bunların kesinlikle olması gerekiyor. Yoksa oyunu oynamıyorsun zaten. O an rastgele etrafa koşuyor oluyorsun. Bu klipte ultilere bakıyorum. Chamber'ın ultisi olduğunu görüyorum. Ultisini açacağını bildiğim için yaklaşıp vurmak istiyorum. Chamber'ın da oradan pikleyeceğini biliyorum. Çünkü dört round boyunca Chamber oradan pikledi. Ben bunu düşünmeyip rastgele pikleseydim büyük ihtimal Chamber beni operatörüyle vuracaktı ve ben mal gibi ölmüş olacaktım. O kadar bitecekti yani. Şuraya pusacağım çünkü bu Chamber buraya pikleyecek. Sonra yakından çıkıp vuracağım onu. Dediklerimin aynısı olacak ve Immortal'a nasıl çıktığımı herkes anlamış olacak.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yeni açtı. Bak işte ya, diyorum ya, anlıyor musun? Sonraki çok önemli değil ama lütfen videoyu izlemeye devam edin. Ya biraz spesifik anlarda işine yarayabilecek bir şey ama aslında önemli ya. Evet önemli lan, vazgeçtim, baya önemli. Spike'ı çözme fake'i veya kurma fake'i verdikten sonra hop tam anlatırken durdurdum. Çünkü videoyu buraya kadar izleyip ve benim tüm videolarımı takip edip abone olmadığını öğrendim. Wow! Nasıl öğrendim derseniz aslında öğrenmedim. Şu an yalan söylüyorum ama büyük ihtimal öyledir çünkü öyle. İçeriklerimi beğeniyorsan veya ilk defa izliyorsundur, böyle içerikleri seviyorsan abone olmayı bir düşün derim. Çünkü bana çok yardımcı oluyor, sana da bir zararı yok. Yani zaten izliyorsan bari destek olmuş olursun. Videoyu da beğendiysen şu anki izlediğim videoyu like atmayı da unutmazsan sevinirim. O da yardımcı oluyor. Bu kadar yoruma da ne kadar iğrenç bir kanal olduğunu yazabilirsin. Bu da wow, bayılıyorum. Lütfen bunu yazma. <laughs> Çok üzülüyorum lütfen. Güzel bir şey yaz. Spike'ı çözme fake'i veya kurma fake'i verdikten sonra hareket etmek ya da koşmak, zıplamak, silahını yere atmak, yetenek kullanmak, chatten Spike'ı kurmuyorum yazmak. Bunu yapan görmedim ama varsa kardeşim Bunu ne zaman düşük elo'da girsem, hadi o kadar da abartmayayım. Abartma lan. Ya ama bayağı görüyorum yani. Bunu fark etmiyor insanlar. Neden bilmiyorum. Bu anlayamadıklarım arasında bu var mesela. Bunu nasıl anlayamazsın ki? Bu bariz olmalı. Ama çok karşılaştığım için söylemek istiyorum. Çünkü bir sebebi vardır herhalde. Ben anlamadım. Bu klip Yücelik iki bir maç. Hadi çok düşük değil. Düşün yani, burada da oluyor. Burada Viper çok dikkatli dinlerseniz Spike fake'ini verdikten hemen sonra tek bir adım atıyor. Biraz zor duyuluyor ama burada duydum, o yüzden fake attığını biliyordum.
Just wait.
Fakeledi ya, yürüdü. Bu söyleyeceğim en önemli bence. Çünkü tüm oyunu yanlış oynuyor oluyorsun böyle yapınca ve bunu yaptığını biliyorum. Tamam mı? Bu videoyu buraya kadar izlediysen bunu yaptığını biliyorum. Yapma. Ne olduğunu söyle de yapmayayım kardeşim. Doğru diyorsun. Söyleyeceğim şimdi. Nişan almadan sprey atmaya başlamak. Bunu çözmenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ben de bu yollardan geçtim. Gümüş başladım. Bir sene önce gümüştüm ben. Yeni başlayan ve o beraber oynadığım dediğim arkadaşlarımın hepsinde kesin var ve çok önemli bunu düzeltmek. Çok sıkıntı. Adamın üstüne cross'unu getirmeden sprey atmaya başlarsan ve sonra nişan alırsan sen ilk dört mermiyi kaçırdıktan sonra zaten silah her yere sıkmaya başlıyor. Dağılıyor yani. Valorant böyle. İlk yedi sekiz mermide adamı öldüremediysen büyük ihtimal öldün. Bunun çözümü ne? Yani bu durma, sakin ol. Hareket et. Adamın üstüne cross'unu getirene kadar A tuşuna bas mesela. Yürü. O adam zaten seni vuramayacak büyük ihtimal o anda. Çünkü sen hareket ediyorsun ve aim o kadar iyi değil o elodaysa. Bu çok önemli. Bunu yani anlatamam. Kesinlikle çözmen gerek. Önce cross adamın üstünde olacak, sen sonra ateş edeceksin. Çok bariz gibi geliyor ama fark etmeden yapıyorsundur düşük elodaysan. O kadar fazla gördüm çünkü bunu. Cross'unu adamın üstünde getir. İlk attığın mermi adama denk gelsin kesin. Bundan emin olmaya çalış. Hani ki her zaman olmaz ama ya anladın sen. Ne amma anlattım be adam. Tamam işte anlamıştır, o kadar da değil. Bu herhalde şu ana kadar yaptığım videolarda en çok söylediğim şeydir. Ama buraya da yakışıyor. Bunu her videoda diyorsun ve her videoya koyuyorsun. Bedavadan zaman kazanıyorsun videolarda. Gerizekalı herif biliyorum. Üzgünüm. Ama ilk roundu kazandıktan sonra ikinci roundda forslaman gerekiyor. Mutlaka. Bunu hala low elo'ya girdiğimde çok gördüğüm için mutlaka söylüyorum. Kam mikrofona vurdum bu sinirden. İlk roundu kazanırsan ikinci round kesin satın alman gerekiyor. Kesin. Bak bunun hiçbir zaman alınmayacak bir durumu yok. Her videoda bunu söylüyorum. Yeter artık, kısa geçiyorum ya. Alacaksın lan. İkinci round satın alacaksın. Mecbur. Bu böyle kardeşim. Valorant böyle bir oyun. Bunun şöyle oldu böyle oldusu yok. Mutlaka. İkinci round satın alacaksın. Bu. Doğrusu böyle. İstiyorsan alma. Ama mantıklı olanı bu. Sebebini anlatmayacağım çünkü sekseninciye konuşuyorum. Bıktım artık. İstiyorsanız almayın anasını satayım. Bu ikinci round satın almayanlara açtığım savaşı şu an bitiriyorum. Bundan sonra bu konu kapanmıştır. Almıyorsan alma. Video da bu kadardı. Giderek şimdi sinirlendim. Videoyu beğenmeyi unutma. Abone olmayı unutma. Görüşürüz. Bay bay. YouTube Türkiye'yi çok seviyorum. Yayın falan da açmayacağım.